Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu frezya parfümleri. Birkaç video öncesinde şakayık parfümlerini incelemiştim. O videoda da söylediğim gibi parfüm notaları üzerine videolarımı çoğaltmayı planlıyorum. Hatta bunların hepsini tek bir oynatma listesinde toplayacağım. Bu şekilde şakayık parfümleri, frezya parfümleri, gül parfümleri, odunsu parfümler gibi parfüm videolarımı tek bir klasörde bulabilirsiniz. Ayrıca YouTube'a yeni bir özellik geldi. Videoyu bölümlere ayırabiliyorsunuz. Yani benim Jo Malone'un bu parfümünü anlattığım bölüm 2. dakikada başlayıp 3. dakikada bitiyorsa onu bölümler halinde Jo Malone olarak bulup tıkladığınızda sadece bu parfümün yorumunu dinleyebiliyorsunuz. Yani ileride "Aa, Deniz bu parfümü anlatmıştı, acaba videonun neresindeydi" diye aramanıza gerek yok. Hemen videomu açıp bölümlere tıkladığınızda orada tek sadece bu parfümü dinleyebilirsiniz. Onu şimdiden sizlere söylemek istedim. Böylece parfümleri bulma konusunda size de bayağı yardımcı olur. Eski videolarıma da bu özelliği yükleyeceğim ancak biraz zaman alıyor. O yüzden yavaş yavaş her videoyu bölümlere ayırmayı planlıyorum. Eğer parfüm videolarından hoşlanıyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımda ağırlıklı olarak parfüm ve moda videoları var. Umarım hepsini keyifle izleyip bu güzel ailemize siz de katılırsınız. İsterseniz ilk parfümümüzle başlayalım. Kanalımda zaten çokça anlattığım ve uzun süredir zaten bitmiş halde elimde duran Jo Malone'un English Pear and Freesia. Bence frezya parfümlerinin en güzel örneklerinden biri. Tam olarak sadece frezya kokusu yok ancak %90 oranında frezyayı çok güzel bir şekilde hissediyorsunuz. İçerisinde bir diğer en çok hissedilen nota ise armut notası. O armut notası sayesinde parfüm eğlenceli bir hale geliyor. Biraz daha gençleşiyor. O yüzden ilkbahar kullanımına çok uygun olduğunu düşünüyorum. Armut notasıyla frezya notasının bir arada bu kadar güzel kullanıldığına ilk defa bu parfümde rastladım. Çünkü armut notası bazen riskli olabiliyor. Bazen parfümü çok şurupsu ve meyvemsi hale getirebiliyor ki bazı parfümlerde gerçekten tamamen bu amaçla kullanılıyor. Ya da bazen parfümün yapısını kirletebiliyor. Parfüm artık temizliğini kaybediyor ve kirli bir koku hissedebiliyorsunuz. Yanlış bir birleşim olmuş olabiliyor. O tarz çok fazla parfüm kokladım. Ancak bunun içerisindeki armut notası çok şekerli bir şekilde hissedilmiyor. Çok yumuşak bir meyvemsi yapı katıyor parfüme ve frezyanın temizliğinin önüne asla geçmiyor. Parfüm tamamen ferah olan, temiz olan bir parfüm. Ve o armutun tatlı, eğlenceli yapısı da tamamen mutluluk hissi uyandırıyor. Hiç öyle kirli bir yapısı yok parfümün ve Çok çok güzel olan bir parfüm. İlkbahar yaz kullanımına çok uygun. Gençler zaten çok rahat bir şekilde kullanır ve 30-40 yaşlarındaki her insan çok rahat bir şekilde günlük hayatında bu parfümü taşıyabilir. Tamamen sıkçık olan bir parfüm. Kullanması çok keyifli ve Frezya'nın temiz yapısı çok güçlü bir şekilde hissedildiği için gün boyunca o temiz, ferah kokuyu siz de hissediyorsunuz. Bu parfümü gerçekten şiddetle öneriyorum. Zaten benim önerimle alıp çok beğenen insanlar da olmuş. Günlük hayatta kullanabileceğiniz çok keyifli bir frezya parfümü ve Frezya'nın en güzel halini bu parfümde hissedebiliyorsunuz. Ve frezya notasını çok saf bir şekilde hissetmek isteyenler için ikinci parfümümüz ise Diptyque markasının Eau Fresia parfümü. Bu Eau Fresia Fransızca yazılıyor ve bu şekilde tercüme ediliyormuş. İsterseniz siz de bir kontrol edebilirsiniz. Bu zaten neredeyse bir tek nota parfümü. O nota ise frezya notası ki bu videoda anlatıyorum sizlere. Eau de tuvalet konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm ve aslında eski olan bir parfüm. 1999 yılında lanse edilmiş. Ve parfüm aslında açılışını biberle yapıyor. Ancak bunun içerisindeki biber L'Interdit Intense'deki gibi bir karabiber kokusu değil. Ondaki karabiber kokusu ilk 2 dakika boyunca çok etkili olurken, çok yoğun bir şekilde hissedilip benim burnumu kaşırken bundaki biber o kadar etkili değil. Evet, ilk sıktığınızda biberi hissediyorsunuz, kendini hissettiriyor. Ancak keskin bir biber değil, yani çok aromatik değil, çok baharatlı değil, acı değil. Bir oryantal biber kokusu bu parfümde hissedilmiyor. Çok çok yumuşak bir biber kokusuyla açılış yapıyor ve parfüm zaten 15 dakika teninizde kaldıktan sonra biber notası hiçbir şekilde hissedilmiyor ve parfümde bir baharatlı etki de oluşmamış oluyor. Yani biber notasının burada açılışta o hissettiğiniz hafif kokusu dışında çok bir etkisini hissetmiyorsunuz. Belki parfümün ferahlığını koruyor olabilir. Yani parfümde öyle bir görevi olabilir. Ancak koku olarak hissedilen bir biber kokusu parfümde kalmıyor. Parfümün orta notasında frezya ve alt notasında ise odunsu notalar kullanılmış. Odunsu notalarda bu parfüm bir odunsu parfüm haline getirecek kadar yine güçlü değil. Frezya notası söylediğim gibi neredeyse tek başına rol oynuyor bu parfümde. Bugün sizlere göstereceğim frezya parfümleri genel anlamda hoş, tatlı, çiçeksi frezya parfümleri ve genellikle zaten o tarz parfümleri beğendiğim için size o tarz örnekler seçtim. Ancak bu biraz daha farklı, biraz saf frezya kokusu olduğu için bu videoya katmak istedim. Ancak içerisinde hiç tatlı nota kullanılmadığı için Böyle hafif tatlılaştırılmış bir çiçeksi parfüm arıyorsanız bu size göre olmayacaktır. Tamamen aslında çok çiğ de kokmuyor aslında. Yeşil kokan bir parfüm de değil. Söylediğim gibi çok baharatlı da değil. Ancak tatlı da hissedilmeyen bir frezya kokusu. Gerçekten çok çok doğal hissediliyor. Bazı insanlar sadece notaların konsantre yağlarını kullanmayı seviyorlar. Mesela gül yağını sürüp kendiyle artık o gül kokusunu bütünleştiriyorlar. Ya da vanilya ya da patchouli kullananları çok gördüm. Yani tek bir notayla kendini bütünleştiriyor ve bütün gün onu parfüm olarak taşıyor. Bu da aynı o tarz insanlar için bence. Çünkü söylediğim gibi frezya çok çok saf bir şekilde hissediliyor ve tek başına başrol oynayan bir nota burada. Ancak bir yağ kadar tabii ki de güçlü değil. Eau de tuvalet konsantrasyonuna sahip ve frezya da çok hafif bir şekilde hissediliyor. Kalıcılığı yaklaşık 5 saat ve yayılımı da düşük. Ancak söylediğim gibi ten kokunuzla frezya kokusunu bütünleştirmek istiyorsanız ve o şekilde yani çok parfüm parfüm kokmak yerine ten kokunuzla saf frezya kokusunu bütünleştirmek istiyorsanız bu parfüm tam size göre olacaktır. Ancak parfüm parfüm kokmak ya da daha kompleks bir şey istiyorsanız sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Ve sıradaki parfümümüz ise biraz tuhaf olan bir parfüm. Çünkü bu tarz parfüm yapılarına denk gelmek biraz zor. Bu parfümümüz ise Chanel'in Les Exclusifs De Chanel 5 parfümü. Eau de parfüm konsantrasyonuna sahip olan bir parfüm. Ve sanırım Chanel'in niş parfüm kategorisine ait olan parfümlerinden biri. Çünkü fiyat olarak designer parfümlerine göre daha pahalıydı. Parfüm gerçekten çok güzel kokuyor. Ağırlığı olan bir parfüm. Vintage bir etkisi var. Ve çok şık kokuyor. Bence 30 yaş ve sonrasında bu parfüm çok güzel olacaktır. Çünkü bu parfüm biraz taşıyabilmeniz gerekiyor. Öğrenci hayatında bence çok uygun değil. Daha çok iş hayatında uygun olan bir parfüm ve gerçekten lüks kokan bir parfüm. Bu parfümün tuhaf yanı şu ki parfüm ilk açıldığında ve yaklaşık 1 saat boyunca parfüm çok tozlu hissediliyor. Hem tozlu hem pudralı, hem tozlu hem pudralı, bu ikisi arasında gidip gelen bir parfüm. Parfümün teninizde oturması bayağı bir zaman alıyor. Yani yaklaşık 1-1,5 saat sonunda iyice teninizde kuruduğunda kendi o vücut sıcaklığınızla bütünleştiğinde o zaman işte floral yanını ortaya çıkartıyor. O tozlu yanı biraz uzaklaşıyor. Hafif ferahlaşmaya başlıyor. Ancak çok da fazla ferahlaşan bir floral parfüm değil.
Parfümün notaları içerisinde alıç kullanılmış. Sanırım alıç nedeniyle o tozlu yanını hissediyorsunuz parfümün. Farklı bir yapı kazanmış. Ve parfümün diğer notaları içerisinde frangipani, frezya ve bal kullanılmış. O bal sayesinde sanırım parfüm çok fazla ferahlaşamıyor. Yani o frezya bu Jo Malone'daki gibi ferah bir şekilde başlayıp ferah bir şekilde devam etmiyor. Tam tersine bu parfüm tozlu başlayıp tamamen çok ferah olmayan bir çiçeksi koku olarak, floral koku olarak devam ediyor. Bu mesela bayağı ferah hissedilirken bu o şekilde değil. Frangipani zaten hafif parfümü tropikleştirmiş, tatlılaştırmış. Frezya ile çok güzel bir şekilde birleşmiş. Zaten frangipani de benim en sevdiğim çiçek kokularından biridir ve frezya da o şekilde. Bu ikisinin kombinasyonunu bu parfümde hissetmek çok güzel oldu. Bal böyle bir Jean Paul Gaultier'in Scandal parfümündeki bal gibi değil asla. Tatlı bir parfüm değil yani gourmand bir şekilde o kadar hissedilmiyor. Hafif tatlılığı olan, Frezya'nın ferahlığının önüne geçilmiş olan bir floral parfüm. Bence tam olarak o şekilde açıklayabilirim. Balın tatlılaşmasının önüne de bence o alıç da geçmiş olabilir. Hepsi bence birlikte çok güzel bir şekilde kombine edilmiş ve ortaya çok klasik, çok güzel bir koku ortaya çıkmış. Çok zamansız bir koku bence bu. O yüzden alıp bunu yıllarca imza parfümü olarak kullanabilirsiniz. Yani 30 yaşında kullanmaya başlarsınız ve ölene kadar bu parfümü çok keyifle kullanabilirsiniz. Parfüm bu arada kalıcılığı da çok güzel. 8 saatin üzerinde. Kokusu hiç kaybolmadan çok güzel bir şekilde hissediyorsunuz. Ve söylediğim gibi zaten parfüm zaman geçtikçe güzelleşmeye başlıyor. Kendi ten kokunuzla birleştikçe daha da kendini ortaya çıkartan bir parfüm haline geliyor. Yani yavaş yavaş pişen bir parfüm. O yüzden kalıcılık süresi de çok uzun. Çok çok güzel olan bir parfüm. Bakmadıysanız mutlaka bakın derim. Ve sıradaki parfümümüz ise Victor & Rolf'un Flowerbomb Bloom Eau de Toilette. Bu parfüm sizlere bugün gösterdiğim tüm parfümler içerisinde en tatlı olan parfüm. O yüzden de parfümü kokladıkça koklamak istiyorsunuz. Biraz kendine bağlayan bir yapısı var bu parfümün. Parfümün üst notasında nar ve mandalina kullanılmış. O yüzden tamamen meyvemsi olan bir frezya parfümü. Yine Jo Malone da öyle aslında. Meyvemsi olan bir frezya parfümü. Ancak Jo Malone her zaman çok ferah kokuyor. Yani o ferahlığını hiçbir zaman yitirmezken bu biraz daha böyle tatlılaşan, hafif şekerleşip teninizde kuruyan bir parfüme dönüşüyor. Parfümün orta notaları içerisinde frezya, gül, yasemin ve air kullanılmış, yani hava. Onu tabii ki sentetik olarak eklemişler ancak parfümün ferahlaşmasını çok fazla sağlayamamış. Çok airy hissedilen bir parfüm değil. Söylediğim gibi parfüm şekerleşip Kuruyup floral kokusunu ortaya çıkartan bir parfüm. Ve parfümün alt notasında ise odunsu notalar kullanılmış. Odunsu notalarda bu parfümün şekerli yanını daha da destekler nitelikte, biraz daha kış kullanımına uygun olan bir frezya parfümü haline getirmiş. Yine de beni yanlış anlamayın, frezya kokusu çok yoğun bir şekilde hissediliyor bu parfümde. O yüzden sizlere bu videoda göstermek istedim. Tamamen teninizde kuruduğunda evet tatlı bir koku ancak frezya kokusu da çok baskın bir şekilde hissediliyor. Yasemin ve gül çok çok geri planda kalıyor bu parfümde. Bu parfümün tek dezavantajı, bugün sizlere gösterdiğim tüm parfümler çok saf, çok temiz ve çok doğal bir şekilde frezya kokarken bu maalesef sentetik bir şekilde kokuyor. Sentetik parfümlere karşı değilim. Zaten neredeyse tüm parfümler sentetik içeriklerden oluşuyor artık çoğunluk olarak. Ancak bazı parfümlerden uzaklaşıyorum. Bu Mugler'in Alien parfüm mesela. Evet, koku güzel, yani kokladığınızda güzel ancak sentetik, çok yapay ve çok özgün gelmiyor bana. Onu kullanamıyorum mesela. Ancak Burberry'nin Her parfümü tamamen sentetik olan bir parfüm ancak bayılıyorum. Sonuna kadar kullanırım o parfümü. Bunda ise çok çok uzaklaşmadım. Yoksa zaten bu videoda anlatmazdım sizlere. Ancak değinmek istedim. Yani bunu yine ben de büyük boy olsa kullanırım. Ancak bazılarını rahatsız edebilir diye söylüyorum. Sonuçta şakayık parfümlerini, frezya parfümlerini seviyorsanız biraz daha doğal içeriklerden, doğal kokulardan, yumuşak kokulardan hoşlanıyorsunuzdur. Bu biraz sentetik kokan, hafif kirlileştirilmiş, biraz meyvemsi, biraz değil bayağı <laughs> meyvemsi olan bir frezya parfümü. Bu yüzden sizlere söylemek istedim. Yani bu mesela çok doğal frezya kokarken bu biraz yapay frezya kokuyor. Bu parfümün de bu arada kalıcılığı 8 saat. Ve son parfümümüze geliyoruz. Son parfümümüzün içerisinde frezya var ancak frezya ön planda olarak hissedilmiyor. Ancak frezya parfümlerinden hoşlananların bu parfümden de çok hoşlanacağını düşündüğüm için bu videoya dahil etmek istedim. Onun dışında benim eski videolarımda içerisinde frezya olan mutlaka birçok parfüm anlatmışımdır. Ancak bu videoda genellikle frezyanın ön planda olduğu ve frezyanın en doğal şekilde hissedildiği parfümleri sizlere anlatmak istedim. Onun dışında frezyanın ön planda olduğu ancak benim sevmediğim parfümler var. Onları da bu videoya dahil etmek istemedim. Çünkü gidip büyük boyunu almayacağım, severek kullanmayacağım bir parfümü sizlere burada anlatmak istemiyorum. Yani laf kalabalığı olsun istemiyorum. O parfümlerden biri Chloe'nin Nomad parfümü, klasik versiyonu. Onda frezya çok ön planda ancak benim tenimde çok kirli bir şekilde hissedildiği için o parfümü gidip severek kullanmayacağım için bu videoya dahil etmek istemedim. Nomad Absolute'ü çok seviyorum ancak onun içerisinde de frezya yok. O yüzden bu videoya dahil etmedim. Onun dışında My Burberry EDT Burberry markasının. Onda da frezya çok ön planda ancak parfümün kokusunu hiç sevmiyorum. Kalıcılığı yok, özgünlüğü yok, yayılımı yok ve koku aklınızda bir saniye bile kalmıyor. Yani hiç etkileyici olmayan bir parfüm. O yüzden onu da bu videoya eklemedim. Ve son parfümümüz ise Maison Margiela'nın replika parfümleri içerisindeki Flower Market parfümü. Bu parfüm piyasadan kaldırıldı dediler. Ancak ben hala hem online'da hem mağazalarda görüyorum. O yüzden bence kaldırmaktan vazgeçtiler. Çok güzel olan bir parfüm. Ben bu parfümü zaten kanalımda sıkça anlattım. Benim için özel de bir anısı olan bir parfüm. Onu da daha önce de anlatmıştım. Çok güzel kokuyor gerçekten. Bu parfümü koklatın. Bence floral parfüm sevmeyen insan bile bu parfümü sever. İçerisinde frezya var, yasemin var, yeşil yapraklar var. Ancak alt notasındaki şeftali sayesinde çok yeşil yeşil ve acı hissedilmiyor. Harika bir denge. Ancak tatlı da değil parfüm. Sadece tatlı çiçek kokuyor. İnanılmaz rüyamsı kokan bir parfüm. Gerçekten çok seviyorum. Bitsin de istemiyorum. O yüzden böyle çok çok böyle dikkatli kullandığım ve zaten bir damlasında bile böyle çok mutlu olduğum bir parfüm. Bakmadıysanız mutlaka bakın derim. Benim de sizler için seçtiğim frezya parfümleri bu şekildeydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Siz bu parfümleri denediniz mi? Sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Benim bu videoda söylemediğim, bana önereceğiniz, çok güzel kokuyor Deniz, lütfen bu parfümü dene dediğiniz bir frezya parfüm var mı? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ve bundan sonra hangi içerik videosunu yapayım? Onu da bana yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.